Evet, elle taşımadan soru kaçırmamaya, gelen her soruyu yapmaya var mıyız? Kimler var bakalım? Güzel, Altima Deniz var. Ufuk sen kesin yapacaksın. Yapar mıyız buradan? Yaparız. Haydi bakalım. Evet, normalde bazen Türk filmi çeviriyoruz, uzun uzun anlatıyorum ama haydi uzun uzun anlatmadan. Önce açıklamamızı yapalım. Evet, elle taşımada iki tane risk faktörümüz var. Bir, bireysel risk faktörleri. İki, yükle ilgili risk faktörleri. Bir, bireysel. İki, yükle ilgili arkadaşlar. Bireysel, yükü taşıyanla ilgili. Geri kalan hepsi yükle ilgili. Üç tane bireyselimiz var. Bunları iyi biliyoruz. Bunu bilmek işin kilit noktası. Neymiş bu bireyseller? Bir diyoruz. Bireysel risk etmenleri. Bir. Fiziki yapılar uygun değil. Cılız. Üç garibanlar bunlar. Bunlar bizim üç garibanlar. Bunları vereceksiniz. Bir, çalışanların fiziki yapılarının uygun olmaması. Üç garibanlar. Bir cılız. Bir cılız. Bak Salih Mavzer nasıl bir? Bir cılız. İki, uygun olmayan giysi, ayakkabı ve diğer kişisel eşyaları kullanmaları. Uygun olmayan giysi, ayakkabı ve diğer kişisel eşyaları kullanmaları. Bu da sefil. Üç, yeterli ve uygun bilgi ve eğitime sahip olmamaları. Yeterli ve uygun bilgi ve eğitime sahip olmamaları. Hemen tekrar yapıyorum. Bir, fiziki yapısı yetersiz. Buna cılız diyoruz. İki, uygun giysi ayakkabısı yok. Buna sefil diyoruz. Üç, yeterli eğitim yok. Buna da cahil diyoruz. Cılız, sefil, cahil. Evet, bunlar bizim üç garibanlar. Üç garibanlar kilit. Çünkü bireyselleri biliyorsun, geri kalan hepsi yükle ilgili kalıyor. Bir cılız, iki sefil, üç cahil. Evet, yükle ilgili risk faktörlerimiz dört tane başlık halinde. Onları yine not aldırın. Bakarsınız oradan soracak da. Bir, yükün özellikleri. Yükle ilgili risk faktörleri. Bir, yükün özellikleri. İki, fiziksel güç gereksinimi. Yani yükle ilgili bunlar başlık, bunlar da alt kısımlar var. Hepsi yükle ilgiliye giriyor. O yüzden bireyseli biliyorsun, geri kalan hepsi yükle ilgili. Üç, çalışma ortamının özellikleri. Dört, işin gerekleri. Dört, işin gerekleri.
Bunlar da yükle ilgilinin başlıkları. Ama üç garibanlar kilit. Çünkü bunların alt kısımları da var. Şimdi sorularla pekiştirelim. Ya bu tarz notlarda önce açıklama sonra soruyla pekiştirme. Pek yıllardır uygulamadım bir yöntemdi ama bir deneyelim dedik. Bunda dakika sınırımız yok. Mühim olan oturması. Evet, bu sorularda yükle ilgili değildir derse bireysele bakıyoruz. Yükle ilgili değildir derse bireysele bakıyoruz. Yükle ilgili değildir derse bireysele bakıyoruz. Yine şaşıracaksınız. Son sınavda kime sordu? D S P'ye sordu. Evet, D S P'leri de onların sorularını seviyorum. Evet. Güzel kaynak var. Evet. Hadi bu soru da eski bir soru. Bayağı şaşırdı öğrenciler. Evet, burada olanlara yardımcı olayım. Ne yapıyoruz? Üç garibanları biliyoruz. Gerisi önemli değil. Neydi bu üç garibanlar? Bir, cılız. İki, sefil. Üç, cahil. Üç garibanları biliyoruz. Hop. Yükle ilgili değildir diyor. Bireysele bakacağız. Ama çoğunluk başkalarının öğrencileri ne yapıyor? Hocam ara dinlenme falan diyor. Ne alakası var yükle diyor. O işin gereklerinin altında. İki numara çalışma ortamının altında. Bir de yükün özelliklerinin altında. Elle taşımada iki temel faktör var. Bireysel ve yükle ilgili. Bireysel topu topu üç tane. Bunlar üç garibanlar. Cılız, sefil, cahil. Geri kalan hepsi yükle ilgili. Onun alt kısımları da var. O yüzden yükle ilgili değildir derse bireysele bakıyorsun ve işi çözüyorsun. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Enerjik bir şekilde başladık. Enerjik bir şekilde bitiriyoruz. Evet, bizim eğitimlerde nasıl başlıyoruz? İlk başta ben diyorum ki arkadaşlar nasıl diyorum? Hep beraber çok iyiyim, harikayım, bomba gibi muazzam diyoruz. Bitirirken ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Bir görelim enerjileri. Kimler nasıl bakalım? Evet, Ufuk öğrenmiş oldum bugün, evet. Evet, bakalım kimler nasıl? Eda bomba, Ufuk çok iyi, Murat çok iyi, İbrahim çok iyi, İ S G C Ayşe bomba. Bak almışım hafızaya Ayşe. Eylül mükemmeliz, Harun çok iyi, Mesut çok iyi, Salih tak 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 değil mi? Önemli, evet. Nur bomba, Mavzer çok iyi, Gülcan çok iyi, Ufuk bomba, Melahat iyi, Füsun süper, Deniz harikayız, Müge çok iyi, Furkan bomba gibi, Ata harika, Seçil çok şükür, Murat muhteşem, Alaaddin süper, Bükre. Bükre ne bu iyi falan. Sen bizim derslere girme herhalde. Çok iyiyiz bomba gibi falan diyoruz. İyi yazmış oraya. Evet. Ayşe huzur dolu. Mehmet bomba. Sen yedisin galiba değil mi? Evet. Berna mükemmel. Didem mükemmeliz. Mürsel harika. Pakize harika çok iyi. Didem. Evet bizim de sonuna kadar inşallah. Evet. Hülya harika. Evet. İyi ki biz. Evet Eylül yine yarın da bekliyoruz. Evet. Tak tak Salih oldu. Evet. Evet arkadaşlar ben çok iyiyim. Siz harikasınız. Ben çok iyiyim. Siz harikasınız. Hep beraber muhteşemiz. Yarın sabah saat onda enerjik, güçlü bir şekilde ne yapıyoruz? Yine dersimize sizi bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.